Hanımlar hepinize selamlar. Şahane bir etek geldi Ceremony'den hanımlar. Beli hem lastikli hem de fermuarlı, pliseli. Kumaşımız kendinden astardır. İç göstermez. Ekstra astarı yok hanımlar. Biz kısa bluzumuzla kombinledik. Dilerseniz temin edebilirsiniz. Dilerseniz ayrı ayrı satın alabilirsiniz. Bluzumuz da tilde kumaştır. Önü kısa arkası uzun bir model. Kol manşetleri lastikli. Eteğimiz krep kumaş. 1, 2, 3 beden şeklinde 36'dan 48 bedene kadar tercihiniz olabilir her iki üründe. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum.